Dayısı Cin Ali'ye bir topaç, bir de kırbaç aldı. Cin Ali topaçla kırbacı görünce çok sevindi. Cin Ali topacını aldı. Topaç dönmeye başladı. Sonra da kırbacı topaça hızlı hızlı vurdu.
Babam Rasim Kaygusuz bin dokuz yüz altmış yılında oyunlu okuma sistemi diye bir yöntem geliştirdi. Cin Ali de bu eğitim halkasının sonucuydu. iki bin on altı yılında Cin Ali Eğitim ve Kültür Vakfı'nı kurduk. Vakfın yaptığı en önemli çalışmalardan biri Cin Ali Altı Noktada Projesi. Aslında çıkış nedeni annemin Körler Okulu'nun ilk öğretmenlerinden olması. Öğretmeni olduğu öğrencilerle biz bugün hala görüşüyoruz ve bu görüşmelerin sırasında Cin Ali'yi kör çocukların okumadığını öğrenmek bizim bir eksikliğimiz olarak karşımıza çıktı ve bu konuda bir çalışma yapmaya başladık. Cin Ali Altı Noktada Projesi sadece Cin Ali kitaplarının Braille alfabesiyle basılması değildi. Cin Ali'nin her yönüyle kör çocukları anlatılması projesiydi. Türkiye'deki on yedi Körler Okulu'nun hepsine araçları gönderdik ve altı okula da gidip orada öğretmen ve öğrencilerle konuştuk bu projede ne gibi sonuçlar alınacak diye bir sosyal etki analizi de yaptık.